Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size simitli çok güzel bir kahvaltı tarifi vereceğim. Önce simitimi ortadan ikiye ayırdım. Şöyle kestim yani. Hemen içine airfryer'ımda pişireceğim. Şöyle simitimin olduğu yerlere kaşar peynirlerimi diziyorum. İlk yarı kısmına. Şöyle diziyorum. Dizdim. Şimdi biraz sucuk yerleştireceğim. Sucuklarımı yerleştiriyorum. Şöyle tek elle yapıyorum. Böyle ara ara sucuklarımı da yerleştirdim. Şöyle. Şimdi simitimin üst kısmını kapatıyorum. Şöyle şu sucuk kalmış biraz. Tam şeklini oturtamadım. Böyle. Ortasına şimdi ben önceden kızarttığım patatesleri, gene airfryer'da kızarttım patateslerimi şöyle ekliyorum. Şimdi patateslerimi de koydum ortasına ve yumurtamı kırıyorum. Şu şekilde ortasına yumurtamı kırdım. Yalnız yumurtam dağıldı. Bu şekilde pişireceğim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi simitimiz pişti. Şöyle bakıyoruz. Gerçekten şöyle güzelce pişmiş. Hemen servis tabağıma alıyorum. Şimdi simitimiz pişti. Şöyle bakıyoruz. Evet, sucuğu da kaşarı da gayet güzel erimiş ve her şeyi pişmiş.